Ham da <laughs> yaparım. <laughs> Ne kadar zorlu yaşantı deneyimleri yaşarsak <laughs> o kadar bilgimiz var ve işimiz o kadar kolaylaşıyor. Bedeni bir kenara, o somatik deneyimi bir kenara koyup sadece duygular üzerinden davranışlarımızı tanımlamaya çalıştığımızda aşırı gelebiliyor. Duygusal olarak abartıyorsun sen gibi gelebiliyor. Ya da sadece düşünce üzerinden baktığımız zaman ay yanlış düşünüyorum gibi gelebiliyor. Ya da neden olmuyor gibi gelebiliyor. Sadece davranış üzerinden baktığımız zaman işte var olan o şeye direnç gibi gelebiliyor. Direnç gösteriyorum gibi gelebiliyor. Bak yapamıyorsun sen gibi gelebiliyor. Neden kalkamıyorsun sen gibi gelebiliyor. Hayatında her şey güzel gidiyor, sen de o kadar okuyorsun, iyi yapıyorsun ama neden olmuyor gibi gelebiliyor. O yüzden somatik deneyimleri, bedenimizde ne oluyor anlamak önemli bir yerde. Şimdi otonom sinir sistemini, sinir sistemimiz bizim kontrolümüz altında olmayan bir sinir sistemidir. Ve burada klasik anlatıda sistem parasempatik sinir sistemi ve sempatik sinir sistemi diye ayrılıyor. Porges da diyor ki bu iş böyle değil. Parasempatik sinir sistemi vagus eşittir rahatlama gibi tanımlanıyor. Oysa parasempatik sistemi ventral vagal sistem ve dorsal vagal sinir sisteminin bir başlığıdır. Yani onun alt başlığı içerisinde ventral vagal, ventral vagal nedir? Güvende hissettiğim. Az önce mesela daha az güvende, tehdit altında hissettiğim bölgeye bakın dediğim, tehdit altında hissettiğiniz bölgeye bakın dediğim zaman daha esnekti, daha birileriyle bağ kuran bir yerdeydi. Şimdi ve burada olmak, değil mi? Daha canlı olmak. Bunlar güvende hissettiğimin emareleri. Ventral vagal bununla ilgili bir yerde. Meraklı olduğum, canlı olduğum ve güvende. Yapmak zorundayım değil de yapıyorum, yapabilirim dediğim alan. Dorsal vagal de parasempatik sinir sisteminin içerisindedir. Dorsal vagal de tehdit var ve çöküş.
Ve kapanma, donma. Her rahatlık, her sakinlik parasempatik sinir sistemi değildir. İyi bir şey değildir. Dorsal vagalda da olabilirsin.
Anladım.
İçte kaos vardır ve o kaos artık o kadar yoruyordur ki artık tamam ben kapanacağım. Erişemiyorsun ona, ulaşamıyorsun. Söylediğim şeyler gitmiyor oraya. Hissiz, çökmüş, donmuş hani bir halde.
Anladım.
Dorsal vagal böyle. Sonra bir de sempatik sinir sistemi var. Sempatik sinir sistemi de tehdit var, savaşmalıyım, kaçmalıyım. Bol enerji, hareket içeren, kaçmak, uzaklaşmak, savaşmak, onunla bir böyle bir nasıl desem karşıt mücadele, karşıt halde olmak, mücadele içerisinde olmak tanımlanıyor.
Daha hareket içeren, evet. Mücadele içine girme.
Bu da sempatik sinir sistemi. Bir de fawn tepkisi var. Bununla hiç ilgisi yok. Fawn tepkisi de
Memnun etme.
aşırı hoşgörülü olmak. Bu fawn tepkisini de sempatik sinir sistemle ventral vagalın karışımı olarak ele alıyorlar. Uyumlanayım ona, onun istediğini yapayım, tehdit ortadan kalksın. Bunların olması sorun değil. Bunlar olduktan sonra buranın içerisinde sıkışma hali aslında problem olan. Yani sempatik sinir sistemi, tehlike var ve ben savaş halindeyim orayla. Bu sorun değil. Bazı anlarda böyle olacağız. Hakkımız yenildiği zamanlarda mesela orada hakkımız yeniliyor. Sen sempatik sinir sistemi otomatik olarak hakkın yeniliyor. Sınırların şey oluyor. Tehlikedeyim. İşte orada sempatik sinir sistemi aktifleşiyor. Hakkını arayan bir yer, hareketlilik, canlılık, kolektiflik oluyor. Hani güzel. Ama bura bittikten sonra devam ediyorsa sempatik sinir sistemi, işte orada problem oluyor. Çünkü sürekli vücudumda hormonlar üretiliyor, değil mi? Tamamen siyah beyaz düşünmez sinir sistemi. Bu iyi bir haber. Yani ben tehlike altında hissettiğim zaman bedenimin her bir noktası, her bir hücrem tamamen tehlike altında olduğu anlamına gelmez. Belirli noktalar, belirli bölümler tehlike altında olur. Belirli noktalar, belirli bölümler nispeten daha az tehlike altında olur. Bu güzel ve iyi bir haber. Tıpkı şey gibi, bedenimizi böyle bir eve benzetecek olursak, İşte bazı odaların ışıkları açık, bazı odalar karanlık, bazı odaların ışığı biraz loş gibi düşünelim. O yüzden böyle atıyorum en uç noktada nefesiniz daralacak kadar zorlu bir deneyim, nefes almakta zorlanacak kadar böyle zorlu bir deneyim yaşarken bunu bütün bedeniniz yaşamaz. Bazı noktalarınız daha az tehlikededir. Bazı noktalarınız şimdilik güvende olabilir. Ve bu ayrımı yaptıkça da şimdilik güvende olan ya da daha az tehlikede olan bedeninize odaklanıp bugüne daha hızlı kanca atabilirsiniz. Şu ana daha hızlı kanca atabilirsiniz. Daha güvende, bedenin güvende olma ayarını arttırmada daha kolaylaştırıcı bir yerde olabilir. Biz şöyle düşünüyoruz. Ben tehlike altındaysam, yani zorlu bir deneyim içerisinde kalbim hızlı hızlı atıyorsa, değil mi? Nefes almakta zorlanıyorsam, ellerim böyle titriyorsa, ağlıyorsam, üzülüyorsam, sempatik savaş ya da sempatik sinir sistemim aktifse, savaş ya da kaç tepkisi veriyorsam, tamamen o ses yüksek oluyor.
Ağlıyorsa.
Ve tamamen o ses yüksek ve o sesi muhatap aldığımızda işlerimiz daha zor oluyor. Zaten zorluyum, şu an zorum ve o sesle birlikte o sese mücadele <laughs> edeceğim. Hani. Tehdittesin diyen ses, evet. Her şey daha da zorlaşıyor. O yüzden bedeninizdeki güvenli alanlara, nispeten daha az tehditte olan alanlara odaklanmak işinize yarayabilir. İhtiyaçlar böyle şu önceliklidir, bu önceliklidir denilmez. Fakat bir ihtiyaç var ki, değil mi? Güvende hissetmek çok temel bir yerdedir. Bir zemindir devam etmekte. İşte o sabahleyin dişimizi fırçalamak aslında güvende hisseden bir bedenle de olan bir şey. Arkadaşlarımızla oturup kalkmak güvende hisseden bir bedenle olan bir şey. Ya da oturup şu an sizinle şu şekilde konuşuyor olmamız güvende hisseden bir bedenle olan bir şey. Belirli oranda diyeyim. Tamamen demeyeyim burada. Kaygılı olmak sorun değil. Kaygılıyken dağılmadığımı da düşünen bir yerde olmak önemli olan.
Kalbinizin hızlı hızlı atması, işte ondan sonra bedeninizin böyle bir şeyler yapmalıyım kasılması problem değil. Beden kasıldığı zaman kontrol bende düşüncesiyle birlikte hareket etmek önemli olan, güzel olan, güvende olan. İlişkide sorun yaşarken yaşayabiliriz, tetiklenebiliriz. Bu varken bağ devam edecek düşüncesi, emeği önemli olan. Gerçekten tetiklenmek dorsalda, sempatikte olmak değil. İyi ya da kötü olan.